İnsan ne için ölür? Toprağı, vatanı, dini, namus için ölür. Biz erkeklere namus denilince ilk akla gelen insanın eşi olur, kızı olur, annesi olur. Onun için biraz bizi kamçılayan bu kadın erkek eşitliği kesinlikle doğru bulmuyoruz. Kadının üstünlüğü vardır. Onun için e, aile demek, şimdi bir bina yaptığın zaman ne kadar bina güzelse güzel olsun, temeli sağlam olmadığı zaman o binanın hiçbir özelliği olmaz. Bence ailenin de temeli annedir. Kadınlardır. Onun için o temeli biraz sarsmaya çalışıyorlar ama inşallah e, kültürümüz, dinimiz, insanlarımız buna müsaade etmeyecektir. Kadın erkek hiçbir zaman eşit olmayacaktır. Devamlı kadın işte dinimizdeki yerini koruyacak.